Birdenbire Lefter kaptı, dalıyor, Lefter dalıyor, vuruyor ve gol! Gol, gol İskoçya ağlarında.
O, Türk futbolunun ve Fenerbahçe'nin unutulmaz efsanesi. Sarı lacivertli formayı da, bu ülkeyi de çok sevdi. Attığı gollerle gururlandırdı, uğradığı vefasızlığı da sineye çekti. Lefter Küçükandonyadis. bin dokuz yüz yirmi beşte Büyükada'daki Hamam Sokak'ta dünyaya geldi. Rum kökenli ailesi yüzyılın başlarında Arnavutluk'tan göç etmişti adaya. Babası Hristo balıkçı, annesi Argiro terziydi. Lefter evin dört çocuğundan biriydi. Top oynamaya küçük yaşta Büyükada'nın Adalar takımında başladı. Taksim Spor Kulübü yeteneğini fark etti ancak lisans için yaşı tutmuyordu. Kulüp mahkeme kararıyla yaşını büyüttü. İki yıl Taksim Spor'da top koşturdu. Aynı yıllarda Türkiye'de gayrimüslimlere varlık vergisi yasası çıktı. Vergi ödeyemeyenler kamplara gönderiliyordu. Lefter'in babası yoksuldu. Sürgünden kurtuldu. Ama bütün akrabaları Türkiye'yi terk etti. Aile yapayalnız kaldı. Eski günlerin hatıralarıyla baş başa Büyükada'daki hayatları devam etti. Lefter bin dokuz yüz kırk üçte askere gitti. Vatan hizmeti dört yıl sürdü. Evlendi. İki çocuğu oldu. Asker dönüşü Fenerbahçeli yöneticiler onu izlemeye geldi Taksim Spor maçına. Lefter tam dört gol attı o maçta. Fenerbahçe yönetimi ona hayran kaldı. Gel bizde oyna, ne kadar istiyorsun diye sordular. Lefter'in cevabı yöneticileri duygulandırdı. Para istemiyorum, babam balıkçı. Bu yıl çok hasta, onun ilaçlarını alın yeter dedi. Yöneticiler duygulandı. O gün Fenerbahçeli oldu Lefter. Futbolda günden güne yıldızlaştı. Avrupa'nın kapıları açıldı. İtalya, ardından Fransa'da top koşturdu. bin dokuz yüz elli üçte yeniden Fenerbahçe'ye döndü. Aynı sezon gol kralı oldu. Adım adım efsane olma yolunda ilerleyeceği kulüpte evindeydi artık. on yedi yıl sarı lacivertli formayı giydi. dört yüzden fazla golle ağları havalandırdı. elli kez ay yıldızlı formayı giydi. Adını futbol tarihine altın harflerle yazdırdı. O artık futbolun ordinaryusuydu. Adı Fenerbahçe Marşı'nda da dillerdeydi. Futbolu bıraktıktan sonra antrenör ve spor yazarlığıyla devam etti yaşantısına. Hiç kopmadı spordan. Fenerbahçe taraftarının gönlündeki yeri başkaydı. Kadıköy'de heykeli dikildi. Çok sevdi, çok sevildi ama bir gün gelecek ve Lefter kalbinin en derin yerinden yaralanacaktı.
O gün Türkiye tarihinin en utanç verici günlerinden biriydi. İstanbul, İstanbul olalı böyle bir ayıp görmemişti. bin dokuz yüz elli beş yılının altı yedi Eylül'ünde Atatürk'ün Selanik'teki evini bombaladılar diye yayılan yalan bir haberle kalabalıklar galeyana geldi. Rumlar evlerinde ve iş yerlerinde saldırıya uğradı. Hem de saldıranlar kiminin komşusu, kiminin yıllanmış arkadaşıydı. Dükkanlar yakıldı, yıkıldı, yağmalandı. İstanbullu Rumlar dost bildiklerinin evlerine sığındı. Türkler can dostları Rumları canı pahasına korudu. Lefter olaylar başladığında Büyükada'daki evindeydi. Saldırganlar evi bastı. Vurun şu gavura diye bağırıp evi taş yağmuruna tuttu. Lefter eşi ve çocuklarını korumak için sabaha kadar elinde silahla kapıda bekledi. Çocukları için korktu, gönlü kırıldı. Ne yapmıştı onlara? Sevinçler yaşatmaktan başka. Lefter'in evinin basıldığını duyan Fenerbahçeliler Kartal'dan motora bindi, adaya ulaşıp koşarak evin önüne gitti. Taraftar barikat kurup Lefter'in evini ve ailesini korudu. Sordular, kim yaptı bunu? Lefter hepsini tanıyordu ama vermedi isimlerini, ihbar etmedi, şikayetçi olmadı. İçine attı bu üzüntüyü. Yıllar sonra anlattı yaşadığı kırgınlığı. on beş gün önce gol attığımda omuzlardaydım. O günse kayalar ve boya tenekeleriyle karşılaştım. En kötüsü harçlık verdiğim çocuklar evime saldırdı dedi. Kırılsa da yaralansa da bu topraklara sevgisi hiç bitmedi. O gün söylemediği gibi yıllar geçtikten sonra da ismini vermedi bu kötülüğü yapanların. Türk futbolunda fırtınalar estiren, kupalar kaldıran Lefter artık seksen altı yaşındaydı. Sağlık sorunları çoğaldı, yakalandığı zatürre onun son maçı oldu. altmış dört yıl aynı yastığa baş koyduğu eşi Stavrini'ye aşkı hiç bitmedi. Son anlarında da hastane odasında elini tutup uzun uzun gözlerine baktı eşinin. Konuşamadığı için bakışlarıyla teşekkür etti. Cenaze töreni Fenerbahçe stadında yapıldı. Tezahüratla yaşadı, tezahüratla uğurlandı Lefter. Adı Fenerbahçelilerin yüreğine, cenazesi doğup büyüdüğü Büyükada'ya gömüldü. Futbol ve Fenerbahçe sevgisi, başarıları, hatıraları, ülkesine bağlılığı ve kırgınlıklarıyla göçtü gitti bir futbol çınarı bu dünyadan. Fenerbahçeliler onu hiç unutmadı. İsmi yankılandı hep o meşhur tezahüratla.